Evet, basın müşavirliği yapıyor. Hizmet, görev, görev devam ediyor. Evet, daha fazla uzatmadan ben sözü arkadaşımıza bırakıyorum. O hatta biraz da gür sesiyle <laughs> e, biraz hafif böyle şeyimiz gelmişse de açacağını düşünüyorum. Evet. <laughs> Evet. Evet.
Yalnız hocam bu alkışlar sizeydi.
<laughs> Yok, öyle mi?
<laughs> Ben ayrıca isterim.
<laughs> Yok, aynı zamanda ben de size o zaman.
<laughs>
<laughs> Evet.
Bu da uyandırma operasyonuydu zaten.
<laughs>
Ee, arkadaşlar sabırlarınızdan dolayı teşekkür ederim. Gerçekten dayanıklı Müslümanlarmışsınız. <laughs> Ee, hani Anadolu Vakfı'nın videosunda bir husus finalde dile getirilmişti. Aliya İzzetbegoviç'in vefatından bir gün önce Sayın Başbakan ziyaretine gitmişti ve Aliya İzzetbegoviç Başbakanımıza demişti ki Bosna'mı koru, Bosna'ma sahip çık. Buralar hep evladı Fatihan'dır. bin dokuz yüz kilometre uzakta Saraybosna'da, Konya'da böyle dayanıklı dipdiri gençlerin yetiştiği Selçuk Üniversitesi kampüsünün karşısında o gençlerin kaldığı Bosna Hersek diye bir mahalle varsa sen rahat uyu Aliya Bilge Kral. Bir medeniyetin yeniden inşası diyoruz. Anadolu'da Müslüman Türklerin medeniyetinin mayalandığı topraklar Konya buralar. Herhalde Aliya'nın medeniyet düşüncesiyle onun ait olduğu İslam medeniyetinin, Türk İslam medeniyetinin yeniden uyandırılacağı, uyarılacağı ve konuşulacağı bir toprak tercih edilecekse Konya'dan daha anlamlısı olamazdı. Onun için burada yapılan toplantıya çok daha farklı bir anlam atfediyorum. Bu nedenle sizleri bu duygularımla Sayın Rektörümüze başta olmak üzere vakfımızın başkanına, emeği geçenlere, katılımcı hocalarıma ve siz gençlere tekrar teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Sevgili arkadaşlar, bir yaramızı değişti. Biz aynı kuşağız Hilmi Hocam'la. Hilmi Hocam konuşurken bizim gençlik yıllarımız, üniversite yıllarımız dedi. Bosna'nın dram yıllarıydı. Türkiye o zaman çok acizdi, zavallı bir ülkeydi. Bugün başka bir Türkiye var. İnşallah daha da iyi olacak ileride, sizlerin sayesinde. Ciğerimiz yanıyordu. Orada Srebrenica'da, Goražde'de kardeşlerimiz katlediliyordu.
Onların soykırım haberleri geliyordu. Kardeşlerimize toplu tecavüzler yapılıyordu. Bunların haberlerini okuyorduk. Burada kendimizi yiyor, parçalıyorduk. Bir şey yapamıyorduk. O yıllarda ben askerdim o vakitlerde. Ankara'da bir Bosna mitingi yapıldı, yapılacaktı. Bosna mitinginin yapılacağı günü o askeriyenin tel örgüleri içerisinde geçirmek benim için ölüm gibi bir şey geldi. Kardeşlerimiz için hiç olmazsa çıkıp bir meydanda bağıramamak, bir mezara gömülmüş olmaktan farksız geliyordu. Yalan söyledim. Belim ağrıyor dedim. Revire, oradan hastaneye kendimi sevk ettirdim. İnzibatların arasından da kaçtım. Askerden kaçtım, mitinge katıldım. Miting nasıl seyrettiyse bilmiyorum. Kendimi bir milletvekilimizin arabasında, elimde hoparlör, kitleyi yönlendirirken buldum. Sonra Kocatepe'de gıyabi cenaze namazımızı kıldık. Akşam birliğime gittim, teslim oldum. Tabii işlediğim suç çok büyüktü. Askerliğimi yakabilirlerdi, hapse atabilirlerdi, bir sürü şey olabilirdi. Fakat ertesi gün sabah yüzbaşımız geldiğinde beni odasına çağırdı. Dinledi. Neden kaçtığımı öğrenince yüzbaşı, ailenin yanına git dedi bana. Git iki gün istirahat et. Askerlik sadece bir üniformayı giymek değil dedi. Askerlik budur. İşte böyle bir milletin evladıyız. Komutanı da böyle, askeri de böyle. Eğer biz böyleysek Allah'ın izniyle Bosnalar yaşayacak. Allah'ın izniyle o medeniyet inkişaf edecek. İnşallah. Yakamda bir mavi kelebek var. Böyle beni tanıyanlar hiç hayatında rozet bile taktığımı görmemiştir. Bunu Bursa'da, Bursa panelinde Aliya ile ilgili el işi atölyelerinde hanımlar hazırlamışlar. Orada yakamıza taktılar. Ben de Bosna Büyükelçisi'ne gittiğim her yerde bunu takacağım ve anlatacağım diye söz verdim. Onun için yakamda. Bu nedir biliyor musunuz? O Srebrenica'da, o Goražde'de, On binlerce kardeşimiz katledildikten sonra Sırplar onlar bulunamasınlar diye dağlara tepelere dağınık şekilde oluşturdukları toplu mezarlara cesetleri atmışlar ve üstüne uydudan tespit edilemesin diye metaller örtmüşler. Gerçekten bir soykırım olduğu iddia ediliyor fakat soykırımın delilleri bulunamıyordu. Çünkü böyle gizlemişlerdi. Üzerinden yıllar geçti, belki bir buçuk iki yıl geçti. Ondan sonra meğer insan bedeni toprağa karışırsa ortaya bir çiçek çıkarmış, adı Artemis çiçeğiymiş. O Artemis çiçeği de sadece sadece mavi kelebekler Artemis çiçeğinden beslenirmiş. Artemis çiçeği bir yerde olursa mavi kelebekler ortaya çıkarmış. Bakmışlar ki Bosna'da değişik bir şeyler oluyor. Ne oluyor böyle mavi kelebekler çıktı. Bir gün bu mavi kelebeklerin yoğun olduğu çiçeklerin bir boşnak ve bir toplu mezar çıkmış. Sonra nerede mavi? Nerede mavi kelebekler var? Onun altını kazmaya başlamışlar. Ve hepsinden toplu mezarlar çıkmış. Aliya öyle anlatıyor kitabında. Onları diyor biz bulmadık. Kelebekler buldu. Mavi kelebekler. Biz buna Allah böyle bir cinayetin üstünün örtülmesine müsaade etmedi diye de yorumlayabiliriz. İşte bu mavi kelebekler o Sırp mezaliminin sembolü oldu. Ben de o sembolü yakamda kardeşlerimizin bir hatırası olarak onlara saygının ve onlara yapılanın hatırlatılması için her toplantıda taşıma sözü verdim. İşte o katliamların yapıldığı günler sizlerin daha dünyaya gelmenizden de önceki vakitlerdi. iki binin üstündedir doğum tarihleriniz hepinizin. O günleri yaşayan bizlerinse boynunda bir vebaldir, sorumluluktur o günleri unutturmamak ve size anlatmak. Onun için de biz yakamızda bu mavi kelebekle ve inşallah bu mavi kelebeğin anlamını herkesin öğrendiği ve dünyaya Bosna'nın sembolü olarak da gösterildiği günlerin gelmesi niyazıyla ben de bütün Bosna şehitlerini Aliya İzzetbegoviç'in manevi şahsiyeti, ruhaniyeti huzurunda Rahmetle anıyorum. Her birisinin boşa ölmediğini ve bir gün onların varlık davasının, beka davasının bugün olduğu gibi gelecekte de yaşayacağını, devam edeceğini dile getirmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, bugün size ben Aliya'nın bilgeliğini Rahman suresinden doğan bilgelik başlığı altında anlatacağım. Aliya İzzetbegoviç babasına hayran birisiydi. Babası iri yapılı, yakışıklı, entelektüel, çok okuyan, ticaretle uğraşan, iletişimi çok başarılı, sevilen, güzel bir insandı. Fakat babası İkinci Dünya Savaşı'nda bir cephede yaralandı ve felçli kaldı. Felçli babasına bakıyordu bir yandan diğer kardeşleriyle birlikte. Zaten ikinci evlilikten doğma ikinci çocuktu. Üvey kardeşleriyle beraber de yaşıyordu zaten. Babasına hayranlığını söyler ama annesi için ona aşıktım der. Annesini o kadar sever. Annesi her sabah küçüklüğünde küçük Aliya'yı küçük Aliya'yı yatağından kaldırır ve sabah namazına gönderirmiş. Diyor ki, yani yataktan kalkmanın zor geldiğini hatırlıyorum ama her dönüşümde camiden çok mutlu eve döndüğümü de hatırlıyorum. O her sabah küçüklüğünde gittiği, sürekli gittiği camide Hoca Efendi her sabah namazının ikinci rekatında Rahman suresini okurmuş. Çocukluğunda ilk ezberlediği, duyduğu sure Rahman suresi ve manası üzerine düşündüğü sure Rahman suresi. Rahman suresinin o güzel şiirsel okunuşunu hatırlayın. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanu allemel Kur'an, halakal insane allemehul beyan, eşşemsu vel kameru bihusban. Okunuştaki o güzelliği, o lezzeti görüyor musunuz? O şiirsellik o çocuğun ruhuna bir estetik katarak, sevdirerek o sureyi ezberlettiriyor ve bunun manası üzerine tefekkür ediyor. İlk ayet ne? Rahman. Bakınız, batıdaki Endülüs'ü, doğudaki Endülüs'ü kurtaramadık, yok oldu ama batıdaki Endülüs Bosna'ydı. Batıdaki Endülüs'ü yok olmaktan kurtaran bir büyük lideri doğuran suredir bu. Rahman suresi. Aliya İzzetbegoviç'in bütün bir felsefesini ele alsanız ki her bir parçası diğer parçayı açıklamaya yarayacak ölçüde hem iç tutarlılığı hem de özgün bir felsefesi olan bir yaklaşımdır o. Yani Allah'ı açıklama, açıklarken insana, insana açıklarken Allah'a müracaat edersiniz. Efendim medeniyeti açıklarken siyasete, siyaseti açıklarken ahlaka müracaat edersiniz. Hep birbirini açıklamak için diğerine ihtiyaç duyacağınız böyle güzel bir tutarlı felsefe oluşturmuştur o. Aynı Rahman suresinin akışındakine benzer ve aynen Rahman suresinin koyduğu ölçülere benzerdir. Bu bağdaşıklık, bu paralellik çok ilginçtir. Hani herkesin ana vatanı çocukluğuymuş ya, hani küçükken zihnimize yerleşen şeyler bize aslında kişiliğimizi ve düşünme biçimimizi kazandırırmış ya, işte Aliya da bu Rahman suresinden böyle etkilenmiş olmalı ki ilerideki felsefesini aynen Rahman'ın, Rahman suresinin ölçülerine göre oluşturacak kişiliği böyle gelişecek. Sonradan tanıdığımız Aliya ile Rahman suresini karşılaştığımızda, karşılaştırdığımızda ortaya bu çıkıyor. Ve burada aslında Aliya'yı bir bakıma ben bir Kur'an mucizesi olarak da ifade etmek istiyorum da hani çok cüretkar olmak istemiyorum. En azından Kur'an'ın bir tecellisi demek istiyorum. Kur'an'a sarılırsanız işte böyle bir şey olursunuz demek istiyorum. En azından bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, ilk ayet Rahman, Er-Rahman. Yani Allah'ın merhametli yönüne vurgu yapıyor. Aliya'nın merhametini hocam çok güzel anlattı. Yine diğer hocam da. Düşmanlarına karşı bile onlardan intikam almak istediklerinde dedi ki onlara karşı bir tek borcumuz var. Düşmanlarımıza karşı tek borcumuz var. Adalet. Onlara adalet dışında bir muameleyi asla tasvip etmedi ve müsaade de etmedi. İntikam almak fırsatı eline geçtiğinde, zaferi kazandığında ve bütün güç eline geçtiğinde onlara dokunmadı. Aynı Allah'ın Resulü gibi, aynı Kur'an'ın ilk öğretme, öğrencisi gibi. Bu çağda da Kur'an'ın öğrencisi Allah Resulü'nün takipçisi olduğunu ispat etti. Bu büyüklük, bu erdem onu bilge yapan tılsımdı zaten. Sonra Alle Er-Rahman Allemel Kur'an. Kur'an'ı öğretti.
Bak, Allah merhametli. Merhametinin ilk işareti ne? Size Kur'an'ı öğretti. Ah, demek ki Kur'an ne büyük bir ikram bizim için. Ona sarılmalıyım. Kur'an'a sarıldı. İlk dönem bir bunalım yaşadı gençliğinin ilk çağlarında. E, komünist felsefenin okulda sürekli kendisine din karşıtlığını ve Allahsızlığı empoze etme çabası arkadaşlarının bu yöndeki düşünceleri arasında bir bocaladı. Fakat sonra işte Rahman'ın tılsımıyla Kur'an'a sarılarak çıktı. Geleneksel İslam anlayışlarını sorguladı, eleştirdi, yeniden Müslüman olmak gerekir ve İslam'a aynıyla yeniden sarılmak, buna da Kur'an merkezli tutunmak gerekir dedi. Ama bunu derken bugün çokça söylenen bir aşırılığa kaçmadı. Ne sünnete ne örfe ve geleneğe dil uzatmadı. Onlara da saygısını kaybetmedi. Onlardan da istifade gereğini dile getirdi. Ama Kur'an'ı eksene ve merkeze koymayı bildi. Sonra, sonraki ayet, tabii bütün Rahman suresini işlersek <laughs>
Evet.
bu, bu işin <laughs> bu işin sonu nereye gider bilmiyorum.
Surenin tamamı değil, değil mi? <laughs> Evet. Evet. Evet.
Evet, halagal insane allemehul beyan. Yani insana, ona beyanı öğretti. Beyan. Beyan, mesela ne, ne demektir beyan? Bir şeyi söylemekten ibaret değil, aktarmaktan ibaret değil, açıklamaktan ibaret değil. Beyan kendini ifade biçimidir. Yani düşüneceksin, düşündüğünü söyleyeceksin ki bu beyan olacak. Beyanı yani sadece konuşmayı değil, böyle çevriliyor çokça. Beyan o değil, konuşma değil. Beyan kendini ifade etme, ifade edecek bir şeyin olması, yani düşüncenin olması. Öyleyse düşüneceksin. Düşüneceksin ve ifade edeceksin. İnandığını söyleyeceksin. İçinde tutmayacaksın, kafanda tutmayacaksın. İnandığın gibi doğru bildiğin neyse onu haykıracaksın, dile getireceksin ve bundan da geri durmayacaksın. Çünkü bu Allah'ın sana bir lütfu, imtiyazı, hatta insan olmanın yegane gereğidir. İnsansan bunu yapacaksın. Diğer insanın yaptığı diğer işleri zaten öbür canlılar da yapıyor. Ve bunun bedelini ödedi. Düşüncelerini açıkladığından ve inandığı gibi yaşadığından dolayı iki parça halinde, birinde beş, birinde dört buçuk yıl, dokuz buçuk yıl hapiste yattı.
Hatta ikinci yatışında on dört yıllık cezası on iki yıla, sonra on bir yıla indirildi. Çocukları onu kurtarabilmek için rejimle pazarlıklar yaptı, uğraştı. Sonunda dediler ki al şöyle bir metin, git e, babanla konuş, babanızla konuşun, imzalasın şunu. Onu biz serbest bırakalım. O metinde diyordu ki İslami faaliyetlerimi durduracağım. Altına imza atacağı şey. Aliya dedi ki ben çıkmam, bir ömür yatarım ama asla bunun altına imza atmam. Çünkü imzayı atsa insanlığından olacağını düşünüyor. Bakın insanlığından olacağını düşünüyor diyorum ama burada işte insan konusunda Aliya'nın bir yaklaşımını daha vurgulamak istiyorum. O da müthiştir. Diyor ki insani olan İslami olandır. İslami olan da insani olandır. İnsani olanla İslami olan arasında bir makas yoktur. Bir ayrışma yoktur. Bir şey insani ise İslam'a da uygundur. Çünkü İslam fıtrat dinidir. Evet, arkasından gelen ayet.
الشمس والقمر بحسبان.
Evet, güneş ve ay, teşekkür ederim tabii sohbet edince, e, güneş ve ay bir hesap iledir, bir ölçü iledir. Arkasından gelen ayette yine ölçü vurgulan.
والنجم والشجر يسجدان.
Evet, onlar da e, otlar, ağaçlar, e, hepsi Allah'a boyun eğerler. Demek ki Allah dünyayı kurallarla yönetiyor. Demek ki Allah prensiplere dayalı yönetiyor. Keyfi yönetimi yok Allah'ın. Yani yarattığı şeyler keyfi şekilde yaratılmadı ve kafasına göre de hareket etmiyor. Her şey bir kurala istinaden gidiyor. Bunun adına
ميزان. والسماء رفعها yayındır.
bilim diyoruz işte, o mizana, o ölçüye bilim diyoruz. Öyleyse bilime sarılacaksın. Allah bunu emrediyor. İşte felsefesinde o da var. Ve der ki Kur'an veya bilim diye bir şey yoktur. Zinhar. Kur'an ve bilim diye bir şey vardır. Yani veya'yı İslam ve bilim diyebilirsiniz ama İslam veya bilim diyemezsiniz. Bilim ve İslam birbiriyle asla ters düşmez, asla zıt düşmez. Çünkü Allah'ın yarattığı şeylerdir o bilim dediğimiz tespitlerimiz. Zaten kuralı koyan da Allah'tır. Efendim? Yara- Evet, evet.
Koyduğu kurallardır.
Kuralları koyan da Allah'tır. Sonra
والسماء رفعها mizan illa tedgav fil mizan.
Evet. Ölçüde ve
Sema ve rafa'a.
tartıda e, ölçüyü aşmayın. Yani tartıda hesabı ölçüyü aşmayın. Haddi aşmayın. Bu ne demek? Adil olun demek. Hakkı gözetin demek. Kul hakkına girmeyin demek. Hakkaniyete sadık kalın demek. Aliya'nın felsefesi de zaten bütünüyle adalet üzerindedir. Adalet en yüce emirdir. Onun ifadesiyle en yüce emir. Bakın diyor ki, çok işi iyi bilen ama ahlakından emin olmadığınız birisi ile ahlakından emin olduğunuz ama işi tam bilmediğini düşündüğünüz iki kişi arasında bir devlet makamına atama yapacaksanız ahlaklı olanı tercih edin diyor. Bu kadar.